Beklesin o beklesin.
He's so fierce.
Ee, ben kadroyu Şampiyonlar Ligi yapacağım İran'ı. Ver lan.
Always ready to fight. Say hello to the
Lukman ver oğlum müziği.
With floaties of justice ready to fight. People call him the Purple Ranger. Always ready to
Hadi hazır ver. Bakalım kim yenecek? İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Ben gireceğim.
Galericiler, pırlantacılar.
Al.
Benim kalbimde çok var acılar. Az sorular var sarışınlar.
Sarışınlar.
Benim ortamda
Benim ortamda canım işte seçerim.
Hiran'ı saplayacağız gibi. Ah bebeğim uyandım gibi. Biraz üzgünsün gibi.
Ben hiç üzgün değilim.
Bir tur kazandın diye havalara girme, tamam mı?
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bizim takımda Mortis var, Frank var. Oy, tek Hira kalmış lan rakipte. Hiranur'a vursak. Vur lan Hira'ya. Vur. Vur abi. Malena bindi. Bindi abi.
Çok üzgünüm, yağmurlar kaybediyor.
Ya tabii git ya.
Abilerden bir kişi kaldı.
Aa, sizden iki kişi kalmadı.
Bizim iki kişi kaldı. Şu an kaybediyorum. Bir saniye.
Hayır. Ya ikizimi çağırmıştım ya.
Abi takımın bitti.
Hiranur teke tek gel lan. Hayır abi öleceğiz öleceğiz. Bomba yağmuruna koyuyorlar oğlum. Lan bunlar ne? Bomba yağmurunu bıraktılar bizi. Öldür kardeşim. Hayır hayır.
Abi
Evet hadi.
Yes!
Yavuz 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 Yavuz.
Haydi kaçma. Ay bırak. Hira yeter.
Kaybettik ama bize daha bayağı bir Bu kimse görmeyecek misin?
Nice, everyone.
Kaybettiğimizi istiyorum. Abi yürüyerek gidelim. Ama
Noise cancelling.
ölebilirim.
Tek İranur mu kaldı? Ha? Ha?
Ben minik bir ayının kasmam gerek. Yavuz diyor ya. Ben minik bir ayının kasmam gerek. Ben minik bir ayım. Ben sana veren sarı çocuk. Ya ya minik ayıyı neden vurdun?
Ne olur gitme. Güzelim yarim yarim yarim.
Minik ayıyı neden vurdun? Minik ayıyı neden vurdun?
Suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi? Hira bir bırak tamam ya, tamam. Tamam yenildin ya.
Biraz öldürdüm.
Yendim diye özür dilerim. Yendim diye özür dilerim.
Ayım öldü ya.
Hiranur'a saplı.
Ben takımdan ayrıldım abi.
Evet arkadaşlar, ee, bu videoda gördüğünüz gibi e, şey test ettik, yani yılbaşı kostümlerini test ettik. Benimki bence on üzerinden e, sekiz buçukluktu, yani kötü de değildi. E, savaştık da sonra kendi yaptığım haritada.
Abi nasıl kaybettim?
E, neyse ne, video güzeldi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Ama dur bir. Bay bay dediğimi mi inandınız? <laughs>
Ne?
Eee demedim. <laughs>
Abi takımdan ayrıldım ben.
Son bir kez de Mortis diyorum. Diyeceğim de İran gitmiş. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Tamam bir daha.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.
Bir nesli Galatasaraylı yapan gol kralı. Dokuz numara Mauro! Mauro!